on ikinci madde üzerinde gruplar adına ilk söz Cumhur Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Şefkat Çetin'e aittir. Buyurun Sayın Çetin. Buyur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifinin olağanüstü hal yönetimini düzenleyen on ikinci maddesi hakkındaki parti meclis grubumuzun görüş ve düşüncelerini açıklamak üzere söz aldım. Değerlendirmelere geçmeden önce muhterem heyetinizi şahsım ve partim adına saygılarımla selamlıyorum. Son dönemde Türkiye'nin içinden geçtiği olağanüstü sürecin bir zorunluluk olarak ortaya çıkardığı OHAL uygulamaları anayasa teklifinde yeniden tarif edilmektedir. Türkiye'nin son bir yıl içerisinde yaşadığı kanlı darbe girişimi, bir konsorsiyum kurdukları anlaşılan terör örgütlerinin saldırıları ve sınırlarımızda süren savaş hali dikkate alındığında olağanüstü halin gerekliliği ve kapsamının yeniden tarif edilmesi daha iyi anlaşılacaktır. Siyasi krizler, tehditler ya da doğal afetler gibi pek çok gerekçeyle dünyada OHAL uygulamaları söz konusudur. Kamu düzeni ve güvenliği tehdit altında olan her devlet ihtiyaç olduğunda OHAL uygulamasını başlatma, başlatabilmektedir. Fransa gibi tek bir terör saldırısı sonrası OHAL başlatacak kadar ulusal güvenliğine önem veren bir Avrupa ülkesi örneği gözlerimizin önündedir. Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu tehditler Fransa'daki terör saldırısından çok daha ciddi ve girifttir. Türkiye bugün P K K, FETÖ, IŞİD başta olmak üzere irili ufaklı sayısız terör örgütleriyle aynı anda savaş vermektedir. Kahraman ordumuz bataklık diye tabir edilen Orta Doğu'da fiilen savaş halindedir. Dolayısıyla OHAL şartları ve uygulamalarının yaşanan sıkıntının ve mücadelenin büyüklüğüne göre değişmesi gayet doğaldır.
Yaşanan sıradan terör eylemleri değil, örgütler aracılığıyla yürütülen vekalet savaşlarının uygulamalarıdır. Hiçbir kural tanımayan bu yeni kirli savaşın tarafları büyük devletler, taşeronları ise terör örgütleridir. Terör örgütlerinin kitlesel katliamlarıyla korku iklimi oluşturarak Türk milleti sindirilmeye çalışılmaktadır. Terör faaliyetleri ile ülkemiz, ülkenin istikrarsızlığa sürüklenmesi, toplumun kamplara bölünerek iç çatışmaların körüklenmesi amaçlanmaktadır. Emperyalizmin son yıllardaki en yaygın metodu, etnik ve mezhep ayrıştırması yaparak yeni düşmanlıklar ve çatışmalar üreterek yaratılacak kaos ortamından faydalanmaktır. Bu metodun uygulandığı hiçbir ülkede kazançlı çıkmış yerli bir halk yoktur. Bir devletin öncelikli görevi vatandaşın can ve mal güvenliği ile üç, iç huzurunu sağlamaktır. Bizler yıllardır güvenlik istikrarı sağlanmadan ekonomik ve siyasi istikrarın sağlanamayacağı gerçeğini defalarca dile getirdik. on beş Temmuz'un acı tecrübesi, devlet içerisine sızan ihanet çetelerinin on binlerce ihracına rağmen devam eden tehdidi ve terör örgütlerinin artan eylemleri, devletimizin her an tetikte ve hazırlıklı olmasını gerekli kılmaktadır. Türkiye çepeçevre sarıldığı ihanet çemberinden kurtulmak için olağanüstü tedbirler almak zorunda olduğu bir dönemden geçmektedir. Birçok masum insanımızın, askerimizin ve polisimizin canına kasteden terör olayları Türk milleti ve devleti için bir beka sorunu haline dönüşmüştür. Ülkemizin sadece iki bin on altı yılında verdiği sekiz yüz otuz dokuz şehit, tehdidin büyüklüğünü anlatmaya yeterlidir. Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu tehdidi terör örgütleri aracılığıyla devletler yapmaktadır. Türkiye'ye tehdide cüret eden hangi örgüt ya da devlet olursa olsun mutlaka bedeli ödetilmelidir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları cetvelle değil, kanla çizilmiş bir büyük millet eseridir. Türk milleti tarihi boyunca bağımsızlığına hiçbir zaman gölge düşürmemiştir. Bugün de buna müsaade etmeyecektir.
Gazi Meclisimizi bombalatanların, binlerce vatan evladımızın canına kastedenlerin daha fazla cüret, daha fazlasına cüret etmemesi için anladıkları dilde mücadele kararlılığımızı göstermek bir zorunluluktur. Ülkemizin yeniden huzura ve güvene kavuşması için öncelikle küresel hesaplara taşeronluk yapan içimizdeki ayrı kodları, ihanet şebekeleri süratle temizlenmelidir. Olağanüstü dönemlerin olağanüstü tedbirlerinin alınmasından doğal bir şey yoktur. Milletimizin ve devletimizin daha fazla tehdit altında kalmaması ve büyük felaketlerden korunması için gerekli olağanüstü tedbirlerin alınmasını Milliyetçi Hareket Partisi doğru bulmaktadır. Huzur ve güvenin sağlanması başta P K K olmak üzere bütün terör örgütlerinin yok edilmesini sağlayacak mücadele şartlarını oluşturmakta, oluşturmakla mümkün olacaktır. Terörle mücadeleyi ve milli güvenliği siyaset malzemesi yapmanın ülkemizin ve milletimizin hayrına olmadığına inanan partimiz, terörle mücadele daha güçlü ve hızlı adımlarla atılmasını ihtiyaç hissetmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi henüz öncü sarsıntılarını hissettiğimiz türbülanstan ülkemizi kurtarabilmek için sahip olduğu bütün birikimlerini devletimizin ve milletimizin hizmetine sunmaktan geri durmayacaktır. M H P'nin tavrı Türkiye'de bir Irak ya da Suriye gibi kaos kargaşa programının uygulanmasına asla fırsat vermemekten yanadır. Terör hadiseleri Türk milletinin bekasını ve devletimizin güvenliğini ilgilendiren bir konudur. Devletin yok edilmesi ve milletin parçalanmaması amacıyla yapılan saldırılar ancak birlik beraberlik ruhunun yeni yani milli şuurun canlanmasıyla önlenir. Milliyetçi Hareket Partisi terörü herhangi bir siyasi partinin değil, bütün Türkiye'nin ve Türk milletinin sorunu olarak görmektedir. Bizim arzumuz, ebedi vatan tuttuğumuz bu topraklarda Türk milletinin huzur ve refah içinde yaşamasını temin edecek tedbirlerin alınmasıdır. Etrafımızdaki ateş çemberi ülkemize sıçramaya başladığında, milli güvenliğimiz ve toplumsal huzurumuz tehdit edildiğinde devletimizin tedbirleri hazır olmalı ve kararlar, sürat, kararlar süratle alınarak uygulanabilmelidir.
Milletimize yeni bir on beş Temmuz karanlığı yaşatmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Söz konusu olan yetki ise Milliyetçi Hareket Partisi terörle mücadele başta olmak üzere bütün milli meselelerde yürütmenin elini güçlendirecek yetkileri vermeye hazırdır. Türkiye'nin güvenliğini ve bekasını temin etmekle görevli kurumların ve kişilerin ihtiyaç halinde yasal ve idari tasarrufları süratle uygulayabilecekleri düzenlemeleri içinden geçtiğimiz olağanüstü dönemin bir gereği olarak doğru buluyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi terörün ülkemiz için tehdit unsuru olmaktan çıkarılması, yeni on beş Temmuz ihanetlerinin yaşanmaması, terör örgütleriyle bir kere daha müzakere kapısının açılmaması, vatan topraklarında yeni hendekler ve kurtarılmış bölgelere rıza gösterilmemesi için
Tamamlayın lütfen.
gibi anayasa değişikliğiyle OHAL sınırlarının yenilen, yeniden belirlenmesine de onay verecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Büyük Türk milletini ve Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Çetin.